Yılmayacağız. Gençlik yılmayacak. Bu ülkenin emekçileri, bu ülkenin devrimcileri katliamlarla bitirilemeyecek. Kazanamayacaksınız. Değil demirden çelikten, tanrılar soyundan olsanız yine yenileceksiniz, yine yıkılacaksınız. Yürüyoruz.
Ankara katliamından sonra gençliği sindirebileceklerini, korkutabileceklerini sandılar. Fakat iki günlük boykotlar gösterdi ki gençlik diktatörden korkmuyor, geleceğine sahip çıkıyor. Önümüzdeki dönemde ince ayrımları ortadan kaldırarak gençlik ortak bir mücadele hattını örmekle yükümlüdür.
Barış ve özgürlük türküleriyle Ankara'ya gelenlere saldırdılar. Çünkü onlar umudun düşmanı, çünkü onlar kanın iktidarı. Ancak biliyorlar ki karşılarındaki en büyük güç gençliğin Haziran'ın birliği. Biliyorlar ki karşılarında durmayacak ve asla yılmayacak bir gençlik var. Biliyorlar ki o saray başlarına yıkılacak ve bunu ancak gençliğin birleşik eylemi ve gençliğin birleşik mücadelesi yapacak. Biliyoruz ki umut dimdik ayakta.
Suruç'ta ve Ankara'da yoldaşlarımızı katlettiler ama umudumuzu katledemediler. Umudumuzu katletmelerine izin vermeyeceğiz. Şehitlerimizin izinden barış sloganlarımızla zafere kadar mücadele edeceğiz. Sarayın savaşına karşı yasımız isyanımızdır.
Gençlik 10 Ekim patlamasından sonra alanlarda, havzalarda bütün gücüyle bu katliamı protesto etmiş ve karşısında durmuştur. Bugünden itibaren dünden daha gür bir şekilde barışın sesini yükseltmek, barışın şiarını daha yüksek bir çıtadan söylemek gençliğin görevidir. Birleşmeliyiz, birleşerek barışın sesini yükseltmeliyiz ve kazanmalıyız. Karaltılmak istenen geleceğimizdir. Eğer biz birleşirsek, örgütlenirsek ve güçlenirsek barış kazanacak, biz kazanacağız.
10 Ekim'de yüreği emek, barış ve demokrasiden yana olanları katlettiler. Bizleri korkutmaya ve yıldırmaya çalıştılar. Ama hesaba katmadıkları bir şey vardı. O da gençliğin öfkesi ve inancı. Artık yumruklarımız daha sıkıdır. O saray yıkılacak, biz kazanacağız. Başka yolu yok.
Canların kalbinde olan inanç nedir şimdi bildim.